Merhaba sevgili öğrenciler. üç D yayınlarının T Y T deneme sınavı yapılmıştı. Ee, bu T Y T denemesinde bulunan biyoloji sorularını çözeceğim. İlk sorumuz on beşinci soru, enzimlerle ilgili gelen bir soru. Enzimlerin çalışma hızı üzerinde sıcaklığın etkisini araştırmak amacıyla düzenlenen deneyde öğrenciler iki gruba ayrılarak aşağıda özetlenen çalışmaları yapmıştır. Ee, burada arkadaşlar onar gram ezilmiş karaciğer ve ellişer mililitrelik yüzde dokuzluk hidrojen peroksit çözeltisi içeren deney tüpleri. Evet, burada gördüğünüz gibi ezilmiş karaciğer var. Birinci grup öğrencilerinin yapmış olduğu deney. İkinci grup öğrencilerine baktığımızda ise onar gram püre haline getirilmiş patates ve ellişer mililitrelik yüzde dokuzluk hidrojen peroksit çözeltisi içeren deney tüpleri. Yani birinci grup karaciğer üzerinde, ikinci grup ise patates üzerinde yapmıştır. Her iki grup da bir numaralı deney tüplerini buzlu suda yirmi dakika, yani şunları buzlu suda tutmuş arkadaşlar, buzlu su. Ee, ve iki numaralı deney tüplerini ise otuz santigrat derecelik suda yirmi dakika. Evet, bunlar otuz derecelik, e, suda bekletilmiş. üç numaralı deney tüpleri ise doksan santigrat derecelik kaynar suda yirmi dakika bekletilerek tüplerin ağız kısmına bağlanmış olan balonların şişkinliklerini kontrol etmiş. Evet, üçüncü tüpler doksan santigrat derecede tutulmuş ve bu kontrol sonucunda bir ve üç numaralı tüplere bağlı balonların hacminde bir değişim olmadığını, iki numaralı tüplere bağlı balonların ise hacminin aynı oranda arttığını ve sonra sabit kaldığını gözlemlemiştir. Buna göre verilen deneyler sonuçları dikkate alınarak yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Patateste ve karaciğerde hidrojen peroksiti su ve oksijen molekülüne parçalayan katalaz enzimi bulunduğunu bize veriyor arkadaşlar. Şimdi sorunun köküne indiğimizde arkadaşlar bir ve üç numaralı şu deney tüplerinde herhangi bir gaz çıkışı olmamış. Tabi bu açığa çıkacak olan gazımız oksijen gazıdır. bir ve üç nolu tüpte deneyin açığa çıkmamasının sebebi birincisi buzlu ortamdı. Soğuk ortamda, yani düşük sıcaklık enzimlerin çalışmasını durduruyordu.
Evet, e, düşük sıcaklıkta enzimler çalışmıyor ancak doksan santigrat derece gibi yüksek sıcaklıklarda ise enzimlerin yapısı bozuluyor. Evet, üç nolu yapıda katalaz enzimi bozuldu ve bu yüzden üç numaralı deney tüpünde herhangi bir tepkime meydana gelmedi ve katalaz yapısı bozulduğu için oksijen molekülü açığa çıkmadı. Bir de ise zaten düşük sıcaklık, enzim çalışmadı. Şimdi bu yorumları yaptıktan sonra arkadaşlar şıklarımıza bakacak olursak. A şıkkında her iki deneyde kontrollü deney olup bağımsız değişken sıcaklık, bağımlı değişken. Evet, burada biz aslında sıcaklığa bağlı olarak e, değişken yapıyoruz. Değiş, değiştirdiğimiz şey bağımsız değişken. Bunun sonucunda ortaya çıkacak olan durum ise enzimlerin çalışma hızıdır. Bunu da bağımlı değişken olarak ifade ediyoruz. A şıkkı doğru bir ifade olduğunu söylüyoruz. B'ye baktığımızda ise arkadaşlar bir numaralı tüplerdeki balonların hacminde değişim olmaması katalaz enziminin düşük sıcaklıkta çalışmadığını, üç numaralı tüplerdeki balonların hacminde değişim olmaması ise katalaz enziminin yüksek sıcaklıkta çalışmadığını gösterir. E, B şıkkı da doğru bir ifade arkadaşlar. Her ikisinde de çalışmıyor ama biri düşük sıcaklık, biri yüksek sıcaklık. Yüksek sıcaklıkta olanın çalışmamasının sebebi yapısının bozulmuş olmasından kaynaklanmaktadır. C şıkkına baktığımızda deney sonunda iki numaralı tüplere bağlanmış olan balonların aynı oranda şişmesi ve sonra hacimlerinin sabit kalması substratın tümünün ürüne dönüştüğünü bize gösterir. Bu da doğru bir ifade çünkü hem patateste hem de karaciğerde katalaz enzimi H iki O iki yani hidrojen peroksit molekülünü su artı oksijen molekülüne dönüştürmüş ve sonrasında sabit kaldığını söylüyor. C şıkkı da doğru bir ifade. D'ye baktığımızda deneyde ezilmiş karaciğer ve püre haline getirilmiş patates kullanılmasındaki amaç substrat yüzeyini artırmak ve buna bağlı olarak reaksiyonu hızlandırmaktır. E, D şıkkına ulaşamıyoruz arkadaşlar. D şıkkı yanlış bir ifadedir. Burada zaten e, bizim substratımız ne karaciğerdir ne de e, püre haline getirdiğimiz patatesdir. Substrat burada hidrojen peroksit molekülüdür arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. E'ye de bakacak olursak iki numaralı tüplere bağlanmış olan balonların hacminin artmasını sağlayan ürün oksijen. Evet, gaz açığa çıktığı için hacimleri arttı. Evet, bir sonraki sorumuzda devam edelim arkadaşlar. on altıncı soru. on altıncı soru bir sınıflandırma ünitesinden gelen soru. Aşağıdaki tabloda hayvanlar aleminin omurgalılar şubesindeki farklı canlı türlerinin sahip olduğu özellikler E, işaretiyle gösterilmiştir. Tik işareti var. Buna göre verilen canlıların akrabalık ilişkilerinin gösterildiği filogenetik e, ağaç modeli aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Şimdi bir kere burada birbirine en çok yakın olan kimdir? Vücut sıcaklığı sabit olan sıcakkanlı canlılar. O zaman T ve Z birbirine en yakın olandır. T ve Z'ye de en yakın olan kimdir arkadaşlar? Burada N'yi yakın göreceğiz. N'den sonra en yakın gelen M'dir. M'den sonra da en yakın arkadaşlar L'dir. Sonra ise K'dır. Evet, buradan yola çıkarak arkadaşlar cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuz kalıtım sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki soy ağacında kalıtsal bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler koyu renkli olarak verilmiştir. Buna göre özelliğin ortaya çıkmasına neden olan karakterin kalıtılma şekli bir, iki, üç, dört verilenlerden hangileri olabilir? Şimdi sevgili gençler, otozomal çekinik dediği zaman lütfen X ve Y kromozomlarını dahil etmeyin. Otozom neydi? Otozomdan kastımız e, vücut genleriyle taşınan özelliklerdir. Vücut kromozomları. Bu yüzden harflendirme yapıyorum. A harfini vereceğim. Otozomal çekinik dediği zaman taralı bireylere küçük a küçük a vereceğiz. Taralı olmayan bireyler ise baskındır. Bunlar büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Ama şu an büyük A büyük A mı büyük A küçük A mı bilmediğim için bir tane büyük A yazdım. Soy ağaçları sorularında alttan başlıyoruz. Şimdi bu büyük A'yı annesinden, e, babasından ise neyi alacaktır? Küçük A'yı alacaktır. E, şu bireye baktığımızda büyük A'yı babasından, e, annesinden büyük A'yı da alabilir ya da birinden büyük A birinden küçük A'yı alabilir. Şu bireye baktığımızda birini annesinden alacak, birini babasından. Dolayısıyla otozomal çekinik olabilir arkadaşlar. Ee, birinci ifade sağladı. İkinci ifadeye baktığımızda otozomal baskın, yani bu sefer taralı olan bireyler ya büyük A büyük A olacak ya da büyük A küçük A olacak. Taralı olmayan bireyler bu sefer ne olacaktır? Küçük A küçük A olacaktır arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz sevgili gençler. Anne baba çekinik ama baskın bir çocuk oluşmuş. Anne baba çekinikse baskın bir çocuk oluşamaz. Dolayısıyla otozomal baskın olamaz bu ifade. E, bu yüzden iki olmuyor arkadaşlar. E, ikiyi eledik.
üçe baktığımızda X kromozomuna bağlı çekinik. Şimdi X'leri devreye koyabiliriz çünkü X'e bağlı demiş. Ee, dişi bireyler ve erkek birey. Erkek birey X üzeri küçük A Y'dir. Dişi birey ise taralı olanlar X üzeri küçük A, X üzeri küçük A şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi dişi birey X üzeri küçük A, X üzeri küçük A'dır. Erkek X üzeri küçük A Y'dir sevgili gençler. Şimdi X'e bağlı çekinik karakterlerle ilgili iki tane önemli özellik var. Bunu unutmayın lütfen. Eğer anne hastaysa kesinlikle erkek çocukların tamamı hastadır. Evet, anne hastaysa erkek çocukların tamamının hasta olması gerekiyor. Eğer kız çocuğu hastaysa babanın da kesinlikle hasta olması gerekiyor. X'e bağlı çekinik dendiği zaman lütfen şu iki ifadeyi uygulayarak yapmaya çalışın. Yaparsanız işiniz kolaylaşacaktır. Şimdi şu dişi bireye baktığımızda küçük a'nın birini babadan alacak, birini anneden. Bu durumda anne X üzeri büyük A, X üzeri küçük A olacaktır. Şu erkek birey zaten taralı olmadığı için X üzeri büyük A Y olacak. Ee, buradaki anne babaya baktığımızda ise e, erkek çocuk hastaymış. Erkek çocuk hastaysa X kromozomunu anneden alacağı için anne taşıyıcıdır. Baba zaten taralı olmadığı için e, arkadaşlar hast, sağlamdır. Dolayısıyla X'e bağlı çekinik de sağladı arkadaşlar. Dördüncü ifadeye baktığımızda otozomal eş baskın. Otozomal eş baskın dediği zaman arkadaşlar M N üzerinden gidelim. M N. Taralı olanlar M N olacak. Taralı olmayanlar ise ya M M'dir ya da N N'dir. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burası e, şuraya M M diyelim. Tersini de yapabilirsiniz, fark etmiyor. Buraya da N N diyorum. E bu durumda şu bireyin de M N olması gerekir. Yani taralı olması gerekiyor. Oysa ki taralı değil arkadaşlar. Dolayısıyla otozomal eş baskında olmadı. Cevabımız bir ve üç oldu. Evet, bir sonraki sorumuz madde geçişleriyle ilgili bir soru. Aşağıdaki görselde D N Z A moleküllerinin hücre zarından geçişleri gösterilmiştir. Buna göre bu moleküller ve geçişleriyle ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi gençler burada fosfolipid tabakasını görüyoruz. Hücre zarı. A T P harcanmış. A T P nerede harcanıyordu? Sitoplazmada. O zaman burası sitoplazma yani hücre içidir. Şu kısım ise hücre dışı olarak adlandıracağız.
A T P harcandığı olay, harcanan olay eğer e, hücre zarından geçebilecek kadar küçükse bu olay aktif taşımadır. Şu üç olaya baktığımızda ise pasif taşıma. D'ye baktığımızda normal basit difüzyon olarak adlandırıyoruz. N ve Z molekülleri arkadaşlar e, bunlar da kolaylaştırılmış difüzyon ve osmoz olarak adlandırıyoruz. Şimdi bu ifadeleri verdikten sonra e, tabi burada D N Z molekülleri çok yoğundan az yoğuna geçerken A molekülü ise az yoğundan çok yoğuna doğru madde geçişi olmuştur. Ve e, dördünde de hücre içine doğru madde geçişi sağlanmıştır. D N Z moleküllerinin geçişi pasif taşıma, A moleküllerinin geçişi ise aktif taşımadır. E, bu ifademiz doğru bir ifade arkadaşlar. Yanlışı istiyordu bizden. D N Z moleküllerinin hücre içindeki derişimleri ortamdaki derişimlerinden fazla. Hücre içindeki derişim, bakın burası hücre içiydi. Hücre içindeki derişimleri gördüğünüz gibi dışa göre daha azdır. E, ikinci ifade yanlış bir ifade. A moleküllerinin hücre içindeki derişiminin artması, e, A moleküllerinin hücre içindeki derişiminin artması ilgili hücrenin canlı olduğunu kanıtlar. Evet, doğru bir ifade çünkü burada A T P harcanmış. A T P harcanıyorsa kesinlikle bu hücre canlıdır yorumunu yapabiliriz. Bu da doğru bir ifadedir. Bizden yanlış olan ifadeyi istemişti. Cevabımız B şıkkı. Evet, bir mitoz mayoz sorusu arkadaşlar. Bir hayvan hücresinin mitozu ve mayozu sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi ortak olarak gerçekleşmez? A. Çekirdek zarı ve endoplazmik retikulumun parçalanması. A şıkkındaki ifade hem mitoz hem de mayozun profaz evresi için ortaktır. Kromozom sayısının geçici bir süreliğine iki katına çıkması. Mitozun anafaz evresinde, mayozun anafaz iki evresinde arkadaşlar iki katına geçici bir süreliğine çıkmaktadır, ortak. Homolog kromozomların ayrılarak zıt kutuplara doğru gitmesi, bu sadece mayoz bölünme için geçerlidir. Mitozda böyle bir durum söz konusu değildir. Cevabımız C şıkkı. D'ye baktığımızda kromozomların hücrenin ekvatoral düzleminde yan yana dizilmesi. Mitozun metafazında, mayozunda arkadaşlar yine metafaz iki evresinde gerçekleşmektedir. Mikrofilamentlerin kasılmasıyla hücre zarının her iki yönden dıştan içe doğru boğumlanması, e, hayvan hücresi olduğu için boğumlanma sitoplazma bölünmesinde ortak olarak gerçekleşecektir. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Son soru bir. E, azot döngüsü ekoloji ünitesinden gelen bir soru. E, önemli bir yer azot döngüsü arkadaşlar. Sorunun da gelebileceği yerlerden birisidir. Doğada gerçekleşen azot döngüsü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur?
Atmosferdeki azotun toprağa geçişi azot fiksasyonu olup bu olay abiyotik ve biyotik faktörlerin etkisiyle gerçekleşebilir. Şimdi bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Atmosferde normalde yüzde yetmiş sekiz oranında azot bulunuyor. Ancak canlılar bu azotu doğrudan kullanamıyor. Ya yıldırım şimşek gibi abiyotik ya da rizobium gibi siyanobakteriler gibi biyotik faktörlerin etkisiyle arkadaşlar toprağa karışmaktadır. İşte yıldırım ve şimşek olayı abiyotik, siyanobakteriler gibi veya baklagillerin kökünde yaşayan o rizobium bakterileri gibi bunlar ne yapıyor? Azotun toprağa karışmasında görev almaktadır ki bunlar canlı faktörler olduğu için bunlara da biyotik azot fiksasyonu adını veriyoruz. Evet, şimdi zaten e, birinci ifadeyi söylerken ikinci ifade de otomatik olarak doğru olmuş oldu. Baklagillerin kök yumrularında yaşayan azot bağlayıcı bakteriler, bazı siyanobakteriler ve serbest yaşayan azotobakter biyotik azot fiksasyonunda görev alır. Doğrudur. Bunlar canlıdır. Atmosferde dediğim gibi N iki halinde bulunuyor ancak bitkiler N iki halinde azot kullanamaz. N O iki halinde kullanamaz. N H üç halinde kullanamaz. Bitkinin azotu kullanabileceği iki formü var. Bunlardan biri N H dört yani amonyum, bir de N O üç. Şu iki durumdayken azotu kullanabilir ancak şu durumlardayken azotu kullanamıyor. O yüzden bizim ne yapıp edip azotu şu hale getirmemiz gerekiyor. Nitrifikasyon bakterileri kemoototrof bakteriler olup e, bakteriler topraktaki amonyağı bitkinin kullanacağı azot formuna dönüştürür. Bu da doğru bir ifade. E, nitrifikasyon olayı dediğimiz şey N H üçün N O ikiye, N O ikinin N O üçe dönüşmesi olayıdır. Ki bu olay normalde kemosentez olayıdır ve inorganik bileşikler burada normalde oksitleniyor ve bu oksitleme sonucunda azotun kullanılabilir hale gelmesi sağlanıyor. Aynı zamanda bu canlılar kendi besinlerini de üretiyorlar. Kemoototrof olduğunu söyleyebiliriz. Denitrifikasyon bakterileri topraktaki nitratın bir kısmının azot gazına dönüştürülerek atmosfere verilmesini sağladığı için bu bakterilerin sayısının artması toprağın azot verimliliğini azaltabilir. Doğrudur. Nitrifikasyon topraktaki azot miktarını arttırırken denitrifikasyon tam tersi, bunu atmosfere veriyor. Atmosferdekini arttırırken topraktakini azaltıyor arkadaşlar. Buradan yola çıkarak cevabımızın E şıkkı olduğunu söylüyoruz. T Y T soru çözüm videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.